Okuldan dönerken bakkala uğrayan Zeynep, Cemil ve Fatıma, İsmail amcanın yeni getirdiği ürünlere bakıp sorular sorup müşteri gelince yardım ediyorlardı.
İsmail amca, buradaki şeyler bozulmuş, renkleri yeşile dönmüş resmen.
Ne bozulmuş Cemil'cim, bakayım. Oğlum, onlar bozuk değil, küflü peynirler.
Küflenmiş şeyleri niye satıyorsun İsmail amca? İnsanlara ayıp değil mi? Hiç senden beklemezdim.
Ayıp değil, aksine şifa. O küflerin hepsi probiyotik.
Probiyotik mi? Biz fen dersinde işledik, onlar yararlı bakteriler. Bağırsak florasını temizliyorlar Cemil.
Temizlemeleri gerektiğini nereden biliyorlar?
Yaratılan her şey neden yaratıldığını biliyor Cemil.
Biz niye yaratıldık o zaman? Ben bilmiyorum. Bana öğreten olmadı.
Gelin bakalım. Ben size anlatayım. Önce probiyotikleri, küfleri, sonra niye yaratıldığımızı. Bak, bu Divle obruk peyniri, Karaman'a ait. Tulum peynirinin Toroslardaki doğal mağara ve obruklarda olgunlaştırılmasıyla oluşur. Bu da kargı tulum peyniri, Çorum ilimize ait. Koyun, keçi sütünden yapılan küf sayesinde keskin aroma kazanan bir tulum peyniridir. Şu ise şavak tulum peyniri. Tunceli Elazığ bölgesine ait. Küflü varyantı da olan koyun sütünden yapılan geleneksel bir peynir. Biliyor musunuz çocuklar? Ülkemizde geleneksel yöntemlerle yapılan tam üç yüzün üzerinde peynir var.
Aa, ne kadar çokmuş.
Çok tabii. Eskiden hayvanlar da organik, doğal, ilaçsız besleniyordu. O yüzden sütleri, peynirleri vücutta ilaç gibi tedavi ediyordu. Şimdi hayvanlar bile doğal değil. O yüzden bu küflü peynirleri ürettirmek çok zor evlatlar. Şimdi gelelim biz neden yaratıldık? Tasavvuf büyükleri der ki, ben gizli bir hazine idim, bilinmek istedim, mahlukatı yarattım ki bilineyim. Kutsi bir hadistir. Öyle ri- rivayet edilir. Buna göre insanın yaratılış sebebi Allah'ın sonsuz güzellik ve isimlerini tanımaktır. İnsanın gönlü bu tecellilerin aynasıdır. Yunus Emre ne der peki bu konuda? İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin, ya nice okumaktır. İnsan kendini bilerek Rabbini tanır demiştir. İnsan varlık içinde kendini ve hayatın anlamını sorgulayan tek canlıdır. Bu sorgu yaratılışın hikmetini kavrama yolculuğudur. Kısacası insan Allah'ı tanımak, kulluk etmek, yeryüzünü imar etmek, kendini bilmek ve kemale ermek için yaratılmıştır. Yaşarken düzeni bozmamak önemli kurallardandır. Başkalarının zararına olacak, kendi zararına olacak her şey düzeni bozar çocuklar.
Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı düzen o kadar muazzam ki zaten İsmail amca. Hiçbir hayvandan aşırı derecede yok. Olsa zaten düzen bozuluyor. Olmasa düzen bozuluyor. Yaratılışında müthiş bir denge var dünyanın, her şeyin. Kesinlikle güzelim. Her şey bir denge ve nizam içinde. Çocuklar, müsaade istemek zorundayım sizlerden. Namaza gideceğim. Görüşürüz İsmail amca. Hayırlı akşamlar İsmail amca.
Hayırlı akşamlar İsmail amca. Zeynep, gidip ödevlerimi yapayım. Bir de çok acıktım. Sabah görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz Fatıma. Hayırlı akşamlar. Bugün yemek sırası Emine'deydi. Emine sıcacık bir tarhana çorbası, mis gibi ev yoğurdu ve güzel bir çoban salatası yapmıştı. Sofra çok lezzetli duruyordu. Toplantı masasını hazırlama sırası Ömer'deydi. Emine yemekleri yaparken Ömer hem yemek sofrasını hem toplantı masasını hazırlamıştı bile. Pazardan dönen Mahmut Bey ve Ayşe Hanım bir sürü taze yeşillikler almışlardı. Ayşe Hanım yeşillikleri yıkayıp sofraya yerleştirdi. Güzel bir akşam yemeği için masanın etrafına dizildiler. Ne güzel oldu soframız. Biz küçükken sofralar hep böyleydi işte. Kalabalık ve lezzetli. Annem bir tarhana çorbası yapardı, yanına bol ekşili bir salata. Babam da bir soğan kırardı. Mis gibi yerdik. Sen neden soğan kırmadın o zaman babacığım? Birazdan toplantıda sizlere ağzım kokar, saygısızlık olur diye oğlum. Haydi yemeğinizi bitirdiyseniz herkes bir tabak alıp sofrayı toplayalım, geçelim toplantıya. Mutfak tertemiz olmuş, çayını alan masaya oturmuştu. Asr suresini okuyarak başlayan Mahmut Bey, var mı bir problemi sorusu olan? Kimseden ses çıkmadı bu sefer. Cemil'den şikayeti olan bile yok mu yani?
Ya ama babacığım böyle de sorulmaz ki.
Tamam tamam, şöyle sorayım. Cemil'cim, senin bile bir derdin yok mu oğlum?
Ya baba ya.
Oo, maşallah, ne güzel. Hiç dert yok, tasa yok bu hafta. Cemil, bir konu söyle o zaman, o konuda sohbet edelim. Ne güzel toplandık.
Yarın öğretmen Mehmet Akif Ersoy'un hayatını anlatacak. Bize de araştırıp gelin dedi. Siz e, bildiklerinizi anlatsanıza ben de yarın onları anlatırım hem.
Cemil'cim, her işini bir şekilde başkalarına hallettirmen çok komik. Olur, tabii biz konuşalım ama sen de araştırıp öğrenip git, olur mu? Mehmet Akif Ersoy çok önemli bir şahsiyettir. Bakalım ne kadar biliyoruz hayatını. Ömer, sen başla oğlum.
Tamam, hadi başlayın bakalım. Abicim, Mehmet Akif Ersoy denildiği zaman aklına İstiklal Marşımız gelmelidir. İstiklal Marşımızı o yazmıştır. Bu marş milletimizin bağımsızlık sembolüdür. Mehmet Akif yazdığı şiirlerde hep iman, ahlak, çalışkanlık, vatan sevgisi gibi önemli değerlerden bahsetmiştir. Çok mütevazı bir insandır. İstiklal Marşı için kendisine verilen ödülü bile kabul etmemiştir.
Aa, evet, kabul etmemiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti zor günler geçiriyordu Cemil. Anadolu işgal altındaydı. İnsanlar çok üzgün ve moralsizdi. Bu sırada Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı ve millet için bir marş yazılmasına karar verildi. Amaç hem askerlere hem halka cesaret ve umut vermekti. Bunun için bir yarışma düzenlendi ve tam yedi yüz yirmi dört şair şiir yazıp gönderdi. Ama Mehmet Akif yarışmaya katılmadı. Çünkü yarışma için ödül parası konmuştu ve o, ben vatanım için yazacağım bir şiir adına para almam demişti. Değil mi anne? Öyle hatırlıyorum. Evet güzelim. Allah ondan razı olsun. Meclisteki dostları Mehmet Akif'i ikna ettiler. Millet senden şiir bekliyor. Sen yazmazsan kim yazacak dediler. Bunun üzerine Akif Ankara'daki Taceddin dergahına çekildi ve orada günlerce düşünüp dua etti. Kalbine gelen ilhamla kısa sürede İstiklal Marşı'nı yazdı. Şiirinde milletin inancını, cesaretini, Allah'a olan güvenini anlattı. Marş mecliste okunduğunda milletvekilleri çok duygulandı. Defalarca kez ayağa kalkıp alkışladılar. Yarışmaya gönderilen yedi yüz yirmi dört şiir arasından oy birliğiyle Mehmet Akif'in şiiri kabul edildi. Mehmet Akif ise verilen para ödülünü almadı. Ben bu şiiri milletime hediye ettim diyerek parayı yoksul askerlere bağışladı. O günden beri İstiklal Marşımız bağımsızlığımızın ve özgürlüğümüzün sembolü oldu. Düşünsenize anneciğim, Mehmet Akif sizin gibi sıradan bir öğrenciyken çalışkanlığı ve dürüstlüğüyle büyüdü. Ama en zor günlerde yazdığı şiirle koca bir millete umut oldu. Sizin de kalbinizden çıkan güzel sözler, dualar, şiirler bir gün başkalarına ilham olabilir, güç verebilir. Vatanını seven hayırlı insanlardandı Mehmet Akif Ersoy. Sizin yaşınızdayken çok kitap okurmuş, derslerini hiç ihmal etmezmiş. Bu yüzden hem şair hem de veteriner olmuş, yani hayvan doktoru. Köy köy gezip hasta hayvanları tedavi edip iyileştirirmiş. Mehmet Akif zor günlerde milletimize moral vermek için şiirler yazdı. Onun kaleminden çıkan İstiklal Marşı Türk milletinin kalbinin sesi oldu. Var mı başka bilgisi olan? Masada herkesin kalbi sıcacık olmuştu. Ne güzeldi böyle bilinçli, bilgili, okumayı seven insanların arasında olmak, böyle bir aileye sahip olmak. Zeynep koşarak defter getirdi. Ben de önemli sözlerinden birkaçını defterime yazmıştım babacığım. Okumak istiyorum müsaade ederseniz. Elbette, dedi babası. Zeynep başladı Mehmet Akif Ersoy'un en beğendiği cümlelerini okumaya.
Bir zamanlar biz de millet, hem nasıl milletmişiz. Gelmişiz dünyaya, milliyet nedir öğretmişiz. Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır. Ey bu toprak için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse opak alnı değer. Şudur cihanda benim en beğendiğim meslek. Sözüm odun gibi olsun, hakikat olsun tek.
Mehmet Akif Ersoy'un hem güzel bir sözü hem de güzel bir duası ile bitirelim. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın. Sizi çok seviyorum. Geleceğimizin en parlak, en nadide çiçekleri. Siz de böyle dua edin, olur mu? Takip etmeyi, arkadaşlarınıza göndermeyi ve bize destek olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Cumartesi günü tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.